Değerli kardeşlerim, bu videoda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sabah namazından sonra ne yapardı? Sabah namazından hemen sonra uyuyan kişilerin başına neler gelir, neleri kaybederler? Bu meseleleri sizinle paylaşmak istiyorum. Meselemize geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve beğen tuşuna basarak bu güzel hizmetin daha fazla insana ulaşmasına sebep olmanızı sizden istirham ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yatsı namazını kıldıktan sonra yatar, geceleyin teheccüd namazına kalkar, sabahleyin ezan okunduktan sonra cemaate gider, insanlara namaz kıldırır, kerahat vakti çıkana kadar zikirle meşgul olurdu. Hatta bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra kerahat vakti çıkana kadar zikirle meşgul olup iki rekat namaz kılarsa kendisi için bir hac ve bir umre sevabı olduğunu da müjdelemiştir. Bu konuyla alakalı işrak namazı videomuzu izleyebilirsiniz. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu vakitleri değerlendiren, bu vakitte ayakta olan insanlara özel dua etmiş ve buyurmuş ki Allahümme barik li ümmeti fi bukuriha. Allah'ım sabahın ilk vaktinde bu değerli kıymetli vakitlerde ayakta olan kişilerin bereketini artır diye dua etmiştir. Yine bir sabah bu vakitte uyuyan Fatıma validemizin yanına gitmiş, ya buneyyetü, yavrucuğum, kumi işhedi rizqa rabbiki, kalk ve Rabbinin rızkına şahitlik et. Ve la tekuni minel gafilin, sakın ha bu saatte uyuyarak gafillerden olma diye uyarmıştır. Değerli kardeşlerim, bu vakit yani sabah namazını kıldıktan sonra kerahat vakti diye ifade ettiğimiz güneşin doğuşundan itibaren yarım saat geçene kadarki vakitte uyumak gerçekten rızka engel olduğu, berekete engel olduğu ifade edilmektedir. Bu konuda İbrahim bin Ethem Hazretlerinden şöyle bir hadise nakledilir. Bir adam bereketin olmadığıyla alakalı İbrahim Ethem Hazretleri ile tartışmış. İbrahim Ethem Hazretleri ona şu soruyu sormuştur. Yeryüzünde köpek mi daha fazla vardır, koyun mu daha fazla vardır? Adam koyun daha fazla vardır demiş. Peki koyun mu daha çok doğurur, köpek mi daha çok doğurur diye sormuş. Adam koyun en fazla 300 doğurabilir ama köpek bir doğurduğu zaman 7'ye kadar bazen daha fazla doğurabilir. Peki yeryüzünde koyunlar daha fazla kesiliyor, köpekler kesilmiyor. Köpekler daha fazla doğduğu halde Et için bu kadar koyun tüketildiği halde niçin koyunlar daha fazla vardır? Bunu bilir misin? İşte bu berekettir demiştir. Adam bu bereketin sırrı nedir diye sorduğu zaman İbrahim Ethem Hazretleri şöyle buyurmuştur. Koyunlar gecenin ilk vaktinde uyur ve şafaktan önce kalkarlar. Böylece o şafak vakti, o sabah vakti yeryüzüne inen bereketten istifade ederler. Köpekler ise gece boyunca havlar, şafak vakti geldiği anda düşer yatarlar. Böylece rahmet ve bereketten mahrum kalırlar. Ondan dolayı köpeklerin sayısı yeryüzünde az, koyunların sayısı daha fazladır demiştir İbrahim bin Ethem Hazretleri. Değerli kardeşlerim, akşamleyin geç yatmak bize çok şey kaybettirir. Ama akşamleyin erken yatarsak teheccüdümüze kalkarız. Teheccüde kalkamasak da sabah namazına kalkar, sabah namazına gideriz. 27 kat daha fazla sevap alırız. Aynı zamanda bir de bu değerli vakti zikirle, Kur'an'la, vaazla, sohbetle değerlendirirsek bir hac ve bir ümre sevabı alırız. Bununla beraber hepimizin şikayetlendiği, bu kadar kazancım var, bu kadar malım mülküm var ama bir türlü bereket göremiyorum, yetmiyor diyoruz ya, sebebini öğrendik değil mi? İşte sabahleyin uyumak bizim rızkımızın bereketinin gitmesinin en büyük sebeplerinden birisidir. Dolayısıyla erken yatalım, sabahleyin camiye gidelim, kazancımız sınırsız olur. Hem dünyada hem de ahirette. Allahu Teala Hazretleri şu dünyadaki imtihan günlerimizi sevdiği ve razı olduğu şekilde yaşamayı, ahirete bol kazançla gidebilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.